Akşın akşın aks. Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün Viking oyunu oynuyoruz yine. <clears throat> Bu bölümde neler yapacağız göreceğiz. Arkadaşlar ben bu arada yeniyim. Bana destek çıkıp mesela kanalıma abone olabilirsiniz. Video like atabilirsiniz. Video like atarsanız izlenmem sizin sayenizde yükselebilir. Hani video like at, kanala abone olursan bayağı bir destek olursun bana. Çünkü ben daha yani abonem benim az, bayağı bir az. Bu da sizin ve siz gibi insanlar sayesinde olur. Bu videoyu izleyen kişi sana diyorum yani. Like atıp abone olup yorum yaparsan bana bayağı bir katkı sağlamış olsun dayıcım. He, paylaş, paylaşırsan paylaş orası bir şey demem ama like at yani dayıcım. Bana bayağı bir destek olsun like atmayın yine de. Like attıysan cansın. Eyvallah. Neyse. Arkadaşlar benim bilime göre şu görevde <clears throat> bu Ragnar'ın rüyasında kadın giymiş. Gel buraya. Hani diyor Cefet'te bir tane kadın. Kadın mıydı? Birisi ya demin gel buraya Cep. Gel buraya. Ragnar'ın da rüyasında bir tane kadın giymiş. Kadın. Gel buraya. Gel buraya diye bunu önlemiş. Bu da manyak. Ee, şimdi onu e, bulmak için uğraşıyor. Yani rüyasında, rüyasındaki kadını bulmak için uğraşıyor. Evet şimdi bulmuş herhalde, bakın şurada mavi şey var. Herhalde oraya gideceğiz. Rüyasındaki kadın herhalde oradaymış. Ve rüyasında aynı yer yani boya görmüş. Herhalde bildiğime göre. Gidelim bakalım rüyasında niye giyiyormuş bu cenabet herif. Merak ettim. Herif demiş, herif demiştim kadın diyeceğim. <laughs> Niyeyse hep sen bana. Bu arada yani yaşayacaksa bile yani ben yaşatmam çünkü bu adamın e, çocuğu var. Hani bu adam ya bu karısını alırsa ben bu oyunu silerim. Nokta. Başardın diyor. Arkadaşlar herhalde öteki bölümde kadınlar konuşacağız. Konuşalım bakalım kardeş. Konuşalım. Bu da vallahi billahi ya reklam. Arkadaşım böyle reklam verelim can istedi ha. Yemek sepetiymiş. Lan kardeşler hadi git gay. Arkadaşlar bir on saniye yirmi saniye ben kapatacağım. Çünkü ben e, altın almak için reklam izleyeceğim. Çünkü oyunda paramız az. Yani düşmanla falan savaşırken kılıcımız keskin olmazsa kılıcımız köye möy gider bir tane iyi kılıç alırız. O yüzden kılıç almak için paramız olsun diye ben reklam izleyeceğim.
Arkadaşlar bu oyunda oynatacağım hiçbir şey yok. Oyun elinden gelen ağzına kadar yapmış. Ama e, reklamlar biraz çok. Herhalde reklamı da adam. Parayı çok kaldıralım. Çok e, paramız olsun ki iyi oyunlar mesela G T A beş gibi, G T A dört gibi oyunlar çıkan diye herhalde reklam veriyor. Yani o da onun hakkıdır yani bir şey diyemem. Ama arkadaşlar bu yer video bayağı çok izlenirse, bu oyun sahibi de yer bir şekilde izlerse yani benim tercihim ve görüş açım şudur. Bu oyuna fazla reklam eklemesin. Mesela bölüme giriyorum reklam. Bölümden çıkıyor mesela başka bölüme gideceğiz. Mesela bu bölüm bitiyoruz başarıyla. Başka bölüme gidiyorsun yine reklam. Hadi tamam bak. Şimdi altın almak için rek-, e, reklam izliyorum. Ona bir şey demiyorum. Ama yani bölümden bölümün girişte, bölümden çıkışında yine reklam izliyorsun. Hani mesela bölümün girişinde bir tane reklam olsa tamam başka bölüme <clears throat> giderken reklam olmasa, yani mesela diyelim on tane bölüm var diyelim, on tane bölümde beş tane reklam olsa çok güzel olur. Ya arkadaş bölüm bitiyor, ötek, ötek bölüme gidiyorsun yine reklam. <clears throat> Sıkıyor yani fazla reklam olunca. Yoksa yine oyun güzel yani. Harika. Adam elinde ne yapmış? Neyse. Senin geleceğini biliyordum. Savaşçı yuvarlandı gördün. E, kimsin sen? Ragnar sen kimsin diyor yani. Ha? Ben Odin'in muhafızlarından Valkür Brunhilda. Brunhilda mı? İsmi bile acayip amına koyayım. Şuna bak. Geç tarzına bak Allah'ın aşkına. Saçlara bak şey gibi süpürge gibi. Yani haksız haksız yani arkadaşlar. Yani şu alt tarafa doğru inişinde ya ben başka bir şey görüyorum yani şey gibi. E, ineğin kuyu gibi yani saçlar biraz. Neyse. Bir de e, şey etmiş. Bakın önünde taş gibi bir şey var herhalde. Hiç yakışmamış yani şey gibi. Cin kankası gibi. Büyük savaşta yanımızda olacağını bilmek onu mutlu edecek. He, bizi yanına çekecek tamam mı? Savaş falan gelecek. Ah arkamda Ragnar var. Beni koruyacak falan filan diye bize güvenecek şerefsiz. Bu da şimdi bunu söylediğin kanıyor. Bu şerefsiz de. Bir tane e, arvadın peşinden gidecek. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar ben bir reklam izleyeyim. Mesela şu altın almak için reklam izleyeyim geleyim. Evet. Şimdi yeni bölüme geçtik. V sekize geçmelisin. Ya ismi bile değişik. V sekiz ne am? V sekiz ne amına koyayım. sekiz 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 tüm altın. Odin hizmetkarları bize yol gösteriyor. Biz, bizi kimse durduramaz. Gomala durduramaz. Çok yaşa Odin. Çok yaşa Ragnar. Ha ha ha. Bir de gülüyor bak bak bak. Şey gibi. Gargamel imamın. Çok yaşa Ragnar. Hua hua. Amına kodum sen kurban mısın? Hua hua bua bua diyorsun göt. Acayip acayip sesler çıkıyor bunlar ya. İnsan mı hayvan belli değil ama. Neyse.
Şu maviye gideceğiz de. Bu maviye giden diyese kadar vay ban vay kaplumbağa bundan daha hızlı gider he. Kaplumbağa bunu görse hani şey e, güle güle çatlar resmen dayı, baksana şuna. Çok yavaş diyor ya tekne ya. Zamanla zamanla zenginleyeceğiz. Çok güzel gemiler alacağız. Ve bu şehrin ağası da paşası da yiğit olacağız ulan. Ben çok ee, şey bir insanım. Dey Arkadaşlar kusura bakmayın ama taşaklı bir insanım. Ha, oyun ne kadar taşaklı insan ben, ben değil. Adamın suratına bak amına koydum. Şey gibi. Eee <clears throat> ne derler ya? Kipi su, kipi bu, kipi gibi değil de şey gibi. Beton, beton suratları gibi. Adam o kadar sert bakıyor ki bakışı amına kodumun e, bütün hayvanları öldürüyor yani. Bakan, bakan insan bir daha bakmaz amına kodum şu surata bak. Suratına Mehmet çıkımlı kodum adamın. Bunu gören kız akşam korkudan geberir resmen yani. Ben sana söyleyeyim ben size. Şöyle gidelim şu şey maviye. İnşallah video açıktı, tamam video açık. Ayrıca ben bazen de video açmayı unutuyorum. Mesela video kapatıyorum, video açmayı unutuyorum. O yüzden arası unutuyorum. Lan video açtım falan filan diye dargınlığıma geliyor. Telefon da şarjdan çıkıyor ha. Yarısı. Kusura bakmayın. Oho, biz de uçuyor gidiyoruz ha. Ne var oğlum, şuraya gideceğiz ha. Yanlış şeye gittik. Hep bizim bu işçi yüzünden. Ah sabahtan çıkarken şey etme ola. Ee, Bismillah etmeden çıkma ola tabi bunlar şey olduğu için e, başka bir dinin mensup olduğu için bunlar yüzünden amına koydum benim işler ters gidiyor. Bir sebeple. Diyorum bunlar çıkarken diyor sağa yaza çıkın diyorsun. Ben dinleme ola. Neyse. Arkadaşlar bu bölüm buraya kadardı. Çünkü sekiz dakika oldu. Ben fazla çekmiyorum biliyorsunuz. İzlenmeler biraz az geliyor. Bir zaman sonra yirmi dakika otuz dakika çıkayım. Ya çünkü otuz dakika yirmi dakika çekiyorum, izlenmeler az geliyor. Lan diyorum ben aman yapayım yirmi dakika çekiyorum manyak gibi. Kimse izlemiyor. İki herkes zoom'a gidiyor. O yüzden ben de fazla emek göstermiyorum. E bir zaman sonra montaj yaparım mesela. Espri de yaparım. Espri biraz çoğaltırım. İçine komedi videoları da koyarım mesela. <clears throat> Yani bizim zaman sonra gelişirim. Ama şu an izleme düşük olduğu için hani fazla şey göstermiyorum, emek göstermiyorum.
Ama siz gibi insanlar bu videoyu izleyen kim ise bilmiyorum. Siz gibi insanlar sayesinde, adam gibi adamlar sayesinde, bayan gibi bayanlar sayesinde ben çok güzel yere geleceğim Allah'ın izniyle. Size de sizin katkılarınızla. Bu videoya like atıp beğeneceksin, yapacaksın, o kadar dayı. Tamam, bitti yani. üç dört dakika iş yani dayıcım benim. Yaparsan mutlu olur, sevinirim.